Yılmaz Özdil. Yaşam tarzı. Reina'da katliam yapıldı. Sosyal medyada okuduk. Oh olsun diyen var. İçki içenlere iyi oldu diyen var. İçip içip azdılar, gebersinler diyen var. Gece kulübünde orospuluk yapmaya gidenlerin canı cehenneme diyen var. Reina'da vurulana üzülemeyiz, kusura bakmasınlar diyen var. Memleket meseleleriyle ilgilenmeyen Reina bebelerinin uğradığı saldırı umrumda değil diyen var. Milletin değerlerini yüz yıldan beri paspas ederseniz Reina'dan böyle ceset toplarsınız diyen var. Halbuki bu hastalıklı mesajları atanların zannettiği gibi yaşam tarzı filan hedef alınmış değildir. Tüm terör saldırılarında olduğu gibi kamu düzeni hedef alındı. Muhalefetteki laik kesim zarar görsün diye yapılmadı. Bizatihi iktidardaki hükümete vurmak için yapıldı. Boğaz'da Reina olduğu için saldırıya uğramıyoruz. Başımızda A K P olduğu için onun yanlış politikaları yüzünden saldırıya uğruyoruz. Yaşam tarzı hedef alındıysa P K K gece kulübüne gittiğimiz için mi vuruyor kırk senedir? Asala içki içtikleri için mi suikast düzenledi diplomatlarımıza? D H K P C yılbaşını kutladığı için mi öldürdü Sabancı'yı? En son Rus Büyükelçiyi laik olduğu için mi infaz ettiler Ankara'da? Peki nedir? Profillerine bakınca örtüştüğünü görüyoruz. Suriye'ye girdik diye sevinen tiple Reina basıldı diye mutlu olan tip aynı tip. Eğitimde akıldan, bilimden, kültürden, sanattan, çağdaşlıktan uzaklaşırsan, işte böyle durum muhakemesi yapamayan, sebep-sonuç ilişkisi kuramayan, algılayamayan, kavrayamayan, kendisinin desteklediği iktidara yönelik saldırıyı bile başkasına yapıldı zanneden beyinsiz güruh yetiştirirsin. Fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür nesillerin karşısına kindar nesiller dikeyim dersen, bağnazlığı normalleştirir, yobazlığa yol verir, cemaat, tarikat yuvalarını hoş görür, tekke zaviyeleri hortlatırsan, kafadan kontak cübbelileri, mollaları kıymete bindirirsen, lümpen küstahlığını cesaretlendirip cahil cesaretinin sırtını sıvazlarsan, daima edepten ahlaktan bahsedip daima belden aşağı vurursan, iki kadeh rakı parlatana ayyaş deyip tek başına iktidar olmanın şımarıklığıyla burnunun ucunu göremeyecek kadar iktidar sarhoşu olursan, demokrasiyi çobanlığa indirgersen, sana yönelik saldırıyı Reina'ya yapıldı zanneden sürünün olması şaşırtıcı mıdır?
Önce terör örgütüyle görüştüğümüzü söyleyenler şerefsizdir diye yuhalatıp sonra tabii görüşüyoruz diye alkışlatırsan, önce kardeşim Esad diye alkışlatıp sonra katil Esed diye yuhalatırsan, önce one minute diye yuhalatıp sonra Gazze'ye giderken bana mı sordunuz diye alkışlatırsan, önce savcısıyım diye alkışlatıp sonra haşhaşi diye yuhalatırsan, önce her türlü milliyetçiliği ayaklar altına aldık diye yuhalatıp sonra milli duruş sergileyin diye alkışlatırsan, önce hamdolsun A B'ye giriyoruz diye alkışlatıp sonra ey A B sen kimsin diye yuhlatırsan, önce başkanlık sistemi Amerikan emperyalizminin tavsiyesidir diye yuhalatıp sonra başkanlık sistemi bizim genlerimizde var diye alkışlatırsan, bir öyle bir böyle kafalarını allak bullak edersen. İşte böyle contaları yakar, şanzımanı dağıtır, şakülü kayar. Düşünemez, idrak edemez hale gelir. Senin hataların yüzünden seni hedef alırlar. Seninkiler sevinir. Yılmaz Özdil.